Herkese selamlar. SEAT ATECA FR Dark aracımla ilgili 10 günlük izlenimlerimi aktarmak istiyorum. Öncelikle bu aracı neden satın aldım onu söylemek istiyorum. Seat bir kampanya yaparak bu donanımdaki aracı %90 ÖTV diliminden %80 ÖTV dilimine çekti. Dolayısıyla daha önce kullandığım Qashqai Skypack aracımı satıp fırsatı kaçırmamak adına böyle bir tercihte bulundum. Çünkü bu aracın emsalleri, örnek vermek gerekirse Skoda Karoq Prestige, Kia grubunda örneğin Sportage Elegance veya Prestige paket, Hyundai grubunda da Tucson Elite Elite Plus, Volkswagen grubunda da Tiguan Elegance paket diyelim. Bu fiyata yok. Genelde onlar 3 milyon bandında. Hatta şöyle söyleyeyim, boş paketleri 2385 bandında bulabilirsiniz. Örneğin Qashqai Skypack donanımı eksiltilmiş 18 jantlı araç. Yani şu anda 2400 bandında satılıyordu. Tabii bu ayki fiyatlarla ilgili bir bilgim yok. Şimdi bu araca gelecek olursak, bu araçta neler var? Şöyle söyleyeyim. Standart donanımda deri alakantara koltuk, geniş ekran, hayalet gösterge, sportif direksiyon, koltuk ısıtma, direksiyon ısıtma. Bunun dışında elektrikli bagaj, ısı yansıtan ön cam, yarı otonom sürüş sistemi, kör nokta uyarı sistemi vesaire vesaire. Dolayısıyla böyle doluluktaki bir aracı bu fiyata diğer markalarda şahsi fikrim bulmak imkansız oluyor. Eğer biniciyseniz, Volkswagen kalitesini de biliyorsanız bu fırsatı kaçırmayın derim. Şimdi 10 günlük izlenimlerimle ilgili şunu söyleyeyim. Daha önce SEAT ATECA Experience paket araç kullanmıştım. Bununla ilgili 4 aylık izlenimlerimi de aktarmıştım. Şimdi bu araçta tabii her araçta olduğu gibi eksiler artılar da mevcut. Eksilerinden biri yine Experience'da belirttiğim gibi içeriden far ayarının olmaması. Arkadaki şaft tünelinin de yüksekliği. Bunlar zaten eksi olarak Ateca'nın hanesine yazılabilir. Şaft tüneli biraz daha alçak olsaydı çok çok daha iyi olurdu. Yine far içeriden ayarlanabilseydi bu da süper olurdu. Ama tabii dediğim gibi her araçta, Mercedes'te de BMW'de de kusurlar olabiliyor. Bagaj hacmi çok geniş. Onu da ifade edeyim. Bunun dışında sürüş, performans, daha önceki videoda da söylemiştim. Performans olarak tatminkar, virajlarda savrulma yok. Tabii SUV araçlar sedan araç gibi değil. Onu da daha önce de belirtmiştim. Virajlara çok hızlı giremiyorsunuz. Ve süspansiyonlarla ilgili şunu da söylemek istiyorum. Arkadaki süspansiyon bağımsız değil, torsiyon ama biraz garip gelecek. 18 jant, Experience paketteki 18 jant gibi bana sert gelmedi. Daha yumuşak geldi. Lastik markası ve lastik tabanının genişliği de ilgili olabilir. Experience araçta Bridgestone Turanza kullanılmıştı.
Bu araçta ise Bridgestone Potenza marka lastik kullanılmış. Tabi Michelin veya Continental gibi yumuşak hamurlu lastikler olsaydı sürüş anlamında çok daha konforlu bir sürüş imkanı sağlayacaktı. Yine bunda az önce söz ettiğim gibi yarı otonom sürüş sistemi mevcut. Denedim de gayet başarılı. Tabi yine de dediğim gibi arabaya güvenmemek lazım. Kontrolünün sizde olması gerekiyor ama büyük bir şehirler arası yolculukta büyük bir kolaylık sağlıyor. Kör nokta uyarı sistemiyle desteklenmiş aynı zamanda. Onu da ifade edeyim. Yine yakıt tüketimi ile ilgili şunu ifade edeyim. 60 kilometrelik şehirler arası yolda 5.9, şehir içi de ortalama 9 litre yaktı. Tabi rodaj süresi henüz tamamlanmadı. 1500 kilometre rodaj süresidir. Rodaj süresi bitince muhtemelen yakıt tüketimi de şehir içi açısından söyleyeyim daha da azalacaktır. Rodajla ilgili de şunu söyleyeyim. Yani aracını ilk defa teslim alanlar 1500 kilometrede sert kullanmasın, eko modda kullanmasın. Arada devirli kullanırsa, sakin kullanırsa, ani hızlanmalardan kaçınırsa aracın motorunu yormamış olursunuz. Bunun dışında DSG şanzıman zaten kullanılmış. Vites geçişleri hissedilmiyor. Sıfırdan 100'e yaklaşık 10 saniye gibi bir sürede ulaşıyor. Malzeme kalitesine diyeceğim bir şey yok zaten. VAG grubu araçları bilen bilir. Buralarda yumuşak malzeme kullanılmış. Buralarda yumuşak malzeme kullanılmış. Şuralarda deri detaylı döşeme mevcut. Aynı zamanda gece ayak aydınlatması ve ambiyans aydınlatma mevcut. Burada bir de kablosuz şarj bölümümüz mevcut. Otomatik park sistemi var. Yan park sensörleriyle de desteklenmiş. Bu çoğu araçta yok. Onu da ifade edeyim. Dolayısıyla konfor açısından sizi gayet tatminkar edecek. Experience'la kıyaslamak gerekirse tabii donanım arttıkça konfor da artıyor. Experience'a göre hayli hayli bana konforlu bir sürüş sağladı bu araç. Onun dışında hani şunu da söylemek istiyorum. Daha önce kullandığım araçları da söylemek gerekirse onları da aslında baz alarak bu tür karşılaştırmaları yapıyorum. Daha önce Toyota grubunda Corolla Avensis, Skoda grubunda Octavia, Superb ve Kodiaq, Volkswagen grubunda Polo Passat, işte Kia grubunda Sportage, Hyundai grubunda da Elantra ile Tucson kullandım. Hani bu araçlarla da ilgili sorunuz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bahsettiğim konular dışında SEAT ATECA FR ile ilgili yine merak ettikleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Allah herkese gönlündeki aracı nasip etsin diyelim. Kanala abone olarak da destek olursanız çok memnun olurum. Abone sayısı arttıkça veya beğeni sayısı arttıkça ben de bu videoları daha istekli çekiyorum. Onun da bilgisini vereyim. Sanki hani beğeni olmadığı zaman pek faydalı olmuyor gibi düşünüyorum. Şimdiden katkınız için teşekkürler. Herkese kazasız belasız sürüşler.